Evet, merhaba arkadaşlar. Ee, ben psikolog Sümeyye Akkoyun Uyan. Ee, bugün sizlerle duygusal yeme bozukluğu hakkında birazcık e, konuşacağım. Ee, aslında daha önceki seminerlerimizi yüz yüze yapmıştık e, ve açıkçası benim açımdan da çok faydalı geçmişti. Çünkü e, bir yandan hani insan e, bildiklerini aktarmaya çalışırken karşıdan gelen soruları cevaplarken de farkında olmadan öğreniyoruz ve konu duygusal yeme bozukluğu olduğu için e, ve yemek yeme, beslenme, işte duygusal ve psikolojik sıkıntıların böyle çok kombinasyonundan oluşan güzel bir konu ve bence üzerinde soru cevap şeklinde konuşulacak çok şey çıkabilir aslında diye düşünüyorum. O yüzden yüz yüze bir e, seminer olsaydı muhakkak çok çok daha keyifli olurdu ama sanırım bugün e, tek başıma <laughs> burada anlatıyor olacağım. E, duygusal yeme bozukluğu e, aslında D S M beş daha önceki seminer konularımızda da bahsettiğim gibi e, bizim hani, e, birçok rahatsızlıkların, e, tanı ve teşhislerinin kriterlerinin yer aldığı bir kitap ve buradaki başlıklardan bir tanesi beslenme ve yeme bozuklukları. Beslenme ve yeme bozukluklarının altında beş altı tane, altı yedi tane, e, alt başlıklar var ve bunlar hastalıkları anlatıyorlar. E, işte mesela anoreksiya nervoza, bulimia nervoza, tıkınırcasına yeme bozukluğu, geri çıkarma bozukluğu, pika gibi, e, bazı yeme bozuklukları var. Ama bizim bugün bahsedeceğimiz bu yeme bozukluklarının ne olduğu değil, daha çok, e, bu yeme bozukluklarını tetikleyen, e, duygusal faktörler nedir? Yani, e, kişi gerçekten, e, midesi aç olduğu için mi yiyor, yoksa burada bir duygusal açlık var, bundan dolayı mı bir yeme davranışı söz konusu? Biraz daha bunun üzerinde konuşacağız. Ee, yani mesela diyelim ki aç değilken yemek yiyor musunuz? Ee, şu an bir şey yediniz ama hakikaten canınız istediği için mi yediniz? Canınız çektiği için mi yediniz yoksa aç olduğu için mi yediniz? Ee, kendinizi ödüllendirmek için yemek yediğiniz zamanlar oluyor mu? Hani kendinizi mutlu hissettiğiniz zamanlarda, mutlu bir haber aldığınızda, boşluk duygusu içindeyken yemek yediğiniz oluyor mu? Ee, ya da bazen kendinizi internete girmiş hızlı bir şekilde yemek sipariş verirken görüyor musunuz? Ee, tıkınırcasına yediğiniz oluyor mu? Yani artık vücudunuzda yer kalmayacak şekilde yediğiniz oluyor mu gibi. Hani bu tarz sinyaller varsa kendinizde fark ettiğiniz, bugün konuşacağımız şeyler daha çok, e, bu çerçevede olacak. E, peki nedir duygusal yeme bozukluğu? E, aslında bizim zorlandığımız duygularla baş etmek için davranışlarımızın yeme eylemine dönüşmesidir duygusal yeme bozukluğu. Yani duygusal yeme davranışında kişiyi yemeğe yönlendiren şey açlık değil, daha çok duy-, çözümlenemeyen duygular oluyor burada. E, duygusal yeme insanların, e, acıktığı ya da işte biyolojik olarak ihtiyaç duyduğu değil de daha çok olumsuz duygularını gidermek, stresle baş etmek, işte iyi hissettiğinde kendini ödüllendirmek için yemeğe ve atıştırmaya yöneltmesine deniliyor. Şimdi bu bir alışkanlık haline gelebilir, e, uzun yıllar tekrarlanabilir ve tekrarlandığı zaman kişinin bir yaşam tarzı da haline gelebilir. Aslında burada o kısır döngüye yakalanmadan kurtulmak önemli.
Şimdi herkes kendini kötü hissettiğinde, e, atıştırmalık bir şeyler yiyebilir. Ama, e, insanlar bunu hayatlarında genel bir baş etme yöntemi olarak kullanmaya başladığı zaman burada bir sıkıntı çıkıyor. Yani burada normalle anormali ayırt etmek gerekir. Hepimiz kendimizi kötü hissettiğimizde belki ufak tefek atıştırmalık yeme alışkanlıklarımız olabilir. Çok mutlu bir haber aldığımızda işte kendimi şununla ödüllendireyim tarzı bir şeyimiz ya da şundan yemeğe gidelim hadi beraber bunu kutlayalım tarzı davranışlarımız olabilir. Ama, e, bunun bir, e, hayat tarzı, bir alışkanlık haline girmesi, e, ve bir takım bedellerinin olduğunu görüyor olmak, nihayetinde yaşam kalitemizi bozduğunu görmek a-, esas buradaki sıkıntı. Çünkü burada kişinin baş etme yöntemi olarak bu yeme alışkanlığı bir, e, alışkanlık haline gelmiştir aslında bu yeme davranışı. E, fakat e, insanların bu şekilde rahatlatıcı bir düze-, düzeyde yemek yemeye başlaması onların karmaşık duygularını gidermelerine yardımcı olmaz. Yani öfke, hayal kırıklığı, yalnızlık ya da boşluk hissi gibi şeyler, e, yiyeceklerle doyurulabilecek şeyler değildir. Bunlar bizim duygularımızdır ve bu duyguların açlıklarının nerelerden kaynaklandığını bulup onları aslında orada tedavi etmek önemlidir. Duygusal yeme atağı tamamlandıktan sonra maalesef çoğu kez kişilerde pişmanlık olduğunu duyarız. Yani yedikten sonra der ki çok pişman oldum, kendime karşı çok öfke duydum, bir utanma hissi geldi şeklinde anlattıklarını duyuyoruz. Ee, yani burada aslında mutlaka ve mutlaka bu duygusal yeme, e, davranışının altında yatan çözülmesi gereken unsurlar vardır ve onlara inmek gerekir. Ee, kişi duygusal yeme modelinin içine girdikten sonra maalesef ki problemlerle baş etme stratejisini, yüzleşme, onlara çözüm üretebilme stratejisini gitgide gitgide aslında kaybetmiş olur. Çünkü buradaki bulduğu tek çözüm yemektir. Ee, duygusal yemenin de tabii doğal olarak bir maliyeti oluşmuş oluyor. Yani bu şekilde giden bir modelde ne görüyoruz? Obezite, kilo alma, işte sağlıksız bir beden oluşumu gibi aslında uzun vadede karşımıza çıkan bir, e, tablo olarak, e, görmüş oluyoruz. Peki burada önemli olan aslında şey, ya ben acıkıyorum ama bu şimdi duygusal açlık mı yoksa ben hakikaten aç, aç olduğum için mi açım yoksa bu bir duygusal açlık mı? Ben bunu nasıl ayırt edebilirim? Duygusal açlık mı, biyolojik açlık mı? Nasıl anlarız? Şimdi herkes acıkır, yaşamak için yemek yemek zorundayız. Ama şöyle bir şey var, yani fiziksel açlıkta açlık kan şekerinin düşmesiyle algılanan bir duygu var. Kan şekeri düşer, beyne sinyaller gider ve yeme duygusu ortaya çıkar. Biyolojik bir açlıkta, e, fiziksel olarak yavaş yavaş kademe kademe hissedilir ve en son midede biz bu açlığı tam anlamıyla hissederiz. Fakat duygusal olarak, e, oluşan bir açlıkta duygusal açlık aniden meydana gelir, e, ve özellikle böyle ağızda bir şey yeme isteği ol-, uyanır kişide bir anda. Duygusal acıkma ansızın gelir ve öngörülebilen bir şey değildir. Ama fiziksel açlık kademe kademe gelişen bir şeydir.
Ee, ve tabii bu duygusal açlıkla beraber oluşan bir yeme atağı meydana gelir ve kişi kendini belki bir anda buzdolabında bir şeyleri kurcalarken ya da hızlı hızlı yemeğini yerken, e, önüne bir tabak yemek doldurmuş yerken ya da işte bir cipsi yemeye başlayıp dibini bulmuşken ya da işte bir Nutella'yı kaşık kaşık götürürken bu gibi hallerde kendinizi görebilirsiniz eğer böyle bir sıkıntınız varsa. Ee, burada şuna dikkat etmek lazım. Ben şu an stres altında olduğum için mi yiyorum? Neden yiyorum? En son ne yaşadım? Canımı sıkan bir şey mi oldu? İyi bir haber mi aldım? Çok mu mutluyum? Ee, çünkü şöyle bir şey var. Stres gibi şeyler e, kortizon ve adrenalin gibi hormonların yükselmesine yol açıyor ve böyle olduğu zaman da insanların tatlı ya da tuzlu gibi yoğun tatları arama ihtiyaçları daha çok artıyor. E, dolayısıyla da bu tarz bir e, tablo da ortaya çıkabiliyor ve maalesef patolojik bir yeme bozukluğu ortaya çıkıyor. Yani doymamacasına bir yeme davranışını görmüş oluyoruz biz burada. Ee, tabii dolayısıyla az önce dediğim şeyi tekrarlayacak olursam duygusal yeyil, e, yeme eğilimi olan insanlar aslında burada yaşamış oldukları olumsuz duygularla baş etme stratejileri yetersiz olduğu için bir şeyler atıştırma eğiliminde olurlar ve çoğu kez bu atıştırmalıklara dikkat ederseniz böyle keyfini çıkara çıkara, işte anı yaşayarak yenilmiş olan şeyler değildir. Biraz daha böyle çok hızlı aniden atak şeklinde yenmiş ve aa cipsin sonu gelmiş, tamam mı? Hani bu şekilde oluşan şeylerdir daha çok. Ee, ve genelde aslında şey, e, duygusal açlığı e, olan insanlar e, sebze yemeği, salata yemeği gibi yemekleri aramazlar. Daha çok böyle hani yoğun tatları olan şeyleri arayabilirler. Hmm, ve rahatlatıcı, güçlü, etkili yiyecekler insanlar daha çok bunları arzular hale gelir. Duygusal açlıkta e, arzu edilen yiyecekler daha böyle e, güçlü tatları olan yiyecekler de olabiliyor. Yani çikolata, tuzlu bir cips, e, salçalı yemek gibi hani böyle biraz daha yoğun, lezzetli tatlar olabilir. E, duygusal yeme doyma hissiyle geçen bir şey değil. Mideyle bağlantı yok çünkü zaten burada tam anlamıyla. Doymak aslında midede başlayıp beyinde kodlanan biyolojik bir sonuç. Ama duygusal yemede insan doygunluk hissini gözetemez bile. Sadece arzuladığı için yemek yemeye devam eder. Ee, burada yenilen yemeğin aslında tamamen parasempatik sistemi devreye sokması ve kişide de rahatlama hissini uyandırması söz konusu oluyor. Ee, az önce dediğim gibi duygusal yemenin en önemli özelliklerinden bir tanesi aslında orada şuursuz bir şekilde e, yenmesi. E, yiyecek ne kadar kaldı, yediklerimden önümde ne kadar kaldı, tatlı mı, tuzlu mu, iyi pişmiş mi, pişmemiş mi falan gibi. Bunlar çok e, o an şuurlu bir şekilde fark edilerek, anı yaşayarak, tadını çıkararak, yenilip fark edilen anlar değildir aslında. E, ama atakta olan, işte dediğim gibi yani atakta olan bir insan genelde bunlara dair pek bir farkındalık yaşamaz o esnada.
E, duygusal yemede açlığın merkezi mide değil duygulardır. Biyolojik açlıkta ise insan midesinde o doygunluk hissini algılar. Ee, ve duygusal yeme davranışı dediğim gibi çoğu kez pişmanlık, öfke, kendine öfke, suçluluk hissiyle sonuçlanıyor. Tabii burada artık patolojik, yani hastalıklı, e, anormal bir yeme döngüsü oluşuyor ve bu yeme döngüsü bir kısır döngü oluşuyor ve bu kısır döngünün içine girdiğin zaman e, problemlerin çözülmesine yardımcı olmuş olmuyorsunuz aslında. E, peki neden oluşuyor duygusal yeme davranışı? Yani neden? Şimdi kişiler stres altındayken zaten salgılanan bir takım hormonlar oluyor ve insanlar kuvvetli tatları arama içine girebiliyor. Stres birinci faktör diyebiliriz yani. Negatif duygular. Negatif duygular aslında doğal duygulardır. Yani hepimizin bir takım işte utanç, anksiyete, kaygı, korku, öfke, hüzün gibi hepimizin böyle yalnızlık hissi gibi negatif duyguları olabilir. Fakat e, bu risk altındaki insanların e, böyle duyguların etkisine girmesi sonucunda kendilerini e, baş etme stratejisi olarak yemek yeme eylemi içerisinde bulmaları daha yüksektir. Ve dolayısıyla aslında şunu görmüş oluyoruz. Sorunlarla doğrudan yüzleşmek yerine, bu duyguyla doğrudan yüzleşmek yerine bu insanların e, baş etme davranışı olarak yeme eylemini harekete geçirdiğini görüyoruz. Can sıkıntısı diğer bir sebep mesela. Can sıkıntısı, boşluk hissi, insanın ne yapacağını bilememesi, kendi kendine kaldığında çok ağır ve karmaşık duygular içine girmesi, hayatında bir boşluk hissetmesi, neyin değerli olup neyin değerli olmadığından emin olamama hali ve benzeri. Yani hani bu can sıkıntısı ve boşluk hissini istediğiniz şekilde içini tanımlayıp doldurabilirsiniz. Bu gibi hisler de insanı yine duygusal yeme davranışı içine sürükler. Bazen bazı insanlarda altta yatan psikiyatrik sıkıntılar da olabiliyor. İşte anksiyete bozuklukları, kaygı bozuklukları, depresyon gibi. E, bu tarz e, bir takım altta yatan psikiyatrik rahatsızlıklar da yine duygusal yeme bozukluğuna sebep olabiliyor. Diğer bir şey de mesela çocukluğumuzda edindiğimiz alışkanlıklar. Atıyorum mesela güzel yemek, e, güzel yemeklerin yapılmasını sebep olan, hani eğer ki diyelim e, şunu şunu yaparsan senin için şunu pişireceğim diye bazen annelerin, babaların böyle ödüllendirmeler yaptığını görürüz çocuklar için. E, bu tarz böyle hani bir şey yaptığımızda yemek ile ödüllendirilmek gibi şeyler de çocuklukta kalan alışkanlıklar olabiliyor. E, bir de mesela bazen boşanan ailelerde şunu görebiliyoruz. Diyelim ki işte hafta sonları baba çocuk diyelim dışarı çıkıyorlar beraber.
Ve orada aslında babanın çocuğunu alıp işte bir fast food yemeye götürmesi, işte Burger King'e götürmesi gibi hani bu tarz böyle yeme alışkanlıkları da çocukluktan kalma kazanılabiliyor. Yani bu boşanma verdiğim sadece bir örnekti ama hani çocuklukta olabilecek bu tarz e, alışkanlıklar da olabiliyor. E, sosyokültürel etkiler de var. Örneğin sosyal yemekler. Diyelim ki e, çalıştığınız bir iş ortamınız var. Yoğun stres altında çalışıyorsunuz. E, ve bu yoğun stres altında çalışma sonucunda e, bazen arkadaşlarınızla işte yeni açılmış bir restorana hadi gidelim işte gibi hani böyle yemek yeme e, şeyleriniz oluyor, alışkanlıklarınız oluyor. E, bu tarz şeyler de bazen duygusal yemeği hani tetikleyebiliyor. Sonuçta yoğun stres altında yaşıyorsunuz ve e, iş çıkışı hadi beraber bir yere yemek yemeye gidelim tarzı böyle e, davetler oluşabiliyor. Bu aslında birçoğumuzun hayatında olabilecek bir şey ama ben burada kastettiğim şey aslında biraz daha normalin dışına çıkmış bir e, yemek yeme alışkanlığından bahsediyorum dışarıya çıkıp da. E, ve medya, hani burada sosyokültürel şeyler aslında bu dediklerim. Medya, yani her yerde yemek programları var şu anda. E, Türkiye'deki yöresel yemekler yeniliyor ve bunlar hani e, sürekli işte e, Instagram'da ya da farklı sosyal medya mecralarında paylaşılıyor ve burada hani çok ciddi bir görsel şölen de söz konusu ve çok iştah kabartan şeyler. E, aslında bunların hepsi bilinçaltına verilen mesajları içeren durumlar. Medya da burada gerçekten çok etkin bir rol oynuyor. E, yani burada aslında mesele şu. Güçlü bir besin tükettiğinizde dikkatinizi anlık olarak başka bir yere yöneltiyorsunuz. Yaşadığınız hani o duygusal sıkıntı, duygusal açlık her neyse ondan uzaklaşmak için anlık olarak dikkatinizi başka bir yere odaklayabiliyorsunuz. Fakat e, bu anlık olarak semptomu götürse de sorunu devam ettirir. Yani e, ağrıyan bir yeriniz için ağrı kesici almak gibi bir şey. Ağrı kesiciyi alırsınız, evet, palyatif bir çözüm sunar size ama daha ötesi değil. E, semptomu anlık giderir ama aslında o rahatsızlık hala bedende duruyordur. Ona kalıcı bir çözüm üretmek gerekir. Bu da onun gibi bir şey aslında. Nasıl kontrol altına alabiliriz? Ee, sizi tetikleyen duyguları bulmaya çalışın. Yani az önce bir şey yaşadım, bu mu canımı sıktı? Ee, çok iyi bir haber aldım, bundan dolayı mı kendimi ödüllendirmek için gidip yemek istiyorum? Ee, sizi rahatlatacak, e, o an için dikkatinizi başka bir yere odaklayacak bir aktivite bulmaya çalışın. Yeme hissi geldiğinde, aç olmadığınız halde bir yeme hissi geldiğinde. Ee, mesela diyelim ki araya bir on dakikalık başka bir iş koyun. Ee, bir arkadaşınızı görüntülü arayın, telefonda arayın, açıp bir video izleyin, bir nefes egzersizi yapın. Yani anlık e, açlık e, duyguları geldiği zaman, ataklar geldiği zaman dikkatinizi beş on dakikalığına başka yere odaklamaya çalışın. Ya da Vücudunuzdaki sinyallere dikkat verin. Yani bu gerçek bir açlık mı yoksa duygusal bir tetiklenme mi? Yani bir bardak su içsem de bu geçer mi acaba? Hani burada farklı bir alternatif üretmeye çalışın. Diğer önemli olan şey de öğün atlamayın. Çünkü atladığınız her öğün bir sonraki öğüne daha aç bir şekilde geçmenizi sağlayacaktır ve o açlık duygusuyla da normal porsiyonunuzun çok daha üstünde yemiş olacaksınız. Ee, diğer bir şey de evinizde muhakkak sağlıklı besinler olsun. Yani, e, paketli gıdalardan mümkün mertebe uzak durmaya çalışın. Çünkü onlar bulunduğu zaman, e, yeme isteğiniz de çok artıyor. Hakikaten tetiklenmiş oluyorsunuz. E, ve mümkün mertebe sağlıklı içecekler tüketin. Bitki çayları olabilir, taze süt olabilir, ev yapımı içecekler olabilir. E, peki biz tedavi olarak neler yapıyoruz? Duygusal yeme bozukluğuyla karşılaştığımız zaman bir kere bu bir ekip işi. Yani burada diyetisyen, e, psikiyatrist, klinik psikolog, dahiliye ve gerekirse kadın doğumcu bile yer alıyor. Ee, bir ekip işi ve, e, burada yeme davranışının arkasındaki psikolojik süreçler hakkında kişiye farkındalık kazandırmamız çok önemli. Yani altında yatan bir stres mi var, yetersizlik hissi mi var, benlik algısı mı düşük, nedir sıkıntı, bunu bulmaya çalışmak. Ve kişinin yeme davranışı, o yeme davranışıyla beraber oluşmuş olan kısır döngüden bahsettim ya ben, o bah-, o kısır döngüyü aslında bir takım davranış çalışmalarıyla, e, kırmaya çalışmak çok önemli. Burada kişinin yeme ritmi ve yeme şekli üzerinde, e, gerçekten işte psikiyatrist, klinik psikolog ve diyetisyenlerle işbirliği halinde çalışmak çok önemli. Kişinin ek sağlık bir sorunu var mı? İşte burada mesela dahiliyeciler ya da başka bölümler devreye girebiliyor. Ee, belki bir mide sıkıntısı var, hormonlarla ilgili bir sıkıntısı var. Buna da bakmak gerekebiliyor. Ee, bunun tekrarlamaması için altta yatan, bu davranışın altında yatan bir takım psikodinamik nedenleri bulduğumuz zaman kişiye farkındalık kazandırabiliriz. Bu ne demek? Yani mesela kişi genelde kendini stresli hissettiğinde, bir konu hakkında eksik hissettiğinde, benlik duygusunda düşme olduğunda, benlik saygısında düşme olduğunda aşırı yeme arzusu oluşuyor. Ve bunun sonucunda gidip bir aşırı yemek yiyor. Daha sonra da kilo alacağım korkusu ya da bir suçluluk duygusu ya da bir pişmanlık duygusuyla beraber strese giriyor. Ama bu stresle beraber tekrar bir yeme davranışı oluşuyor. Ve burada dediğim gibi yani bir kısır döngü tekrar oluşmuş oluyor. Aslında biz tedavide bu oluşan kısır döngüleri, oturmuş davranış kalıplarını kırmaya çalışıyoruz. İlaç olur mu? İlaç yani olabilir ama tek başına yeterli değildir. E, ilaç çok destekleyici olabilir. E, bir yöntem olarak eklenebilir. Buna daha çok psikiyatristler karar verir. E, bir de ek olarak kişinin belki duygusal yeme bozukluğuna eşlik eden depresyon, madde bağımlılığı veya başka psikopatolojisi vardır. E, bunlardan dolayı da kişiye ilacın eklenip eklenmeyeceği noktasında biz klinik psikologlar daha çok psikiyatristlerle konsülte ederiz durumu. E, genel olarak anlatacaklarım bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Hayırlı Ramazanlar.